Arkadaşlar bugün sizinle FNAF oynayacağız. FNAF serisine geçtim ve oynuyordum aslında eskiden de. Ve bakın şurada Conte tuşu var. Yani kaydettiğim bölümler. Maalesef oynamak zorunda kaldım. Çünkü video çek çekesim yoktu pek. Video atmamın sebebi bu. Hadi başlayalım bakalım. İkinci gece çok zor, ne yapayım? Nem bir dakika oyundan neme basalım? Yes. Sizin için neme bastım bak. İki gündür uğraşıyorum gelmeye. Foxy çok belalı. Başımın belası olur Foxy. Foxy ikinci şeyde bir kez çıktı ama en çok şey, şu Bonnie'yi görüyorsunuz değil mi tipsizi? Kameraya geliyor, kamerayı tutuyor. Şeytan ya. Tam bir şeytan. Bir saniye. Geçmek çok zor söyleyeyim. Ben bundan geçmek için iki saatimi harcadım. İlk önce Bonnie hareket ediyor, sonra sonra bu Chica hareket ediyor. Sonra Bonnie'den sonra da elektrik gidince Freddy hareket ediyor. Ha, bilmeyenler için yakında size söyleyeceğim. Bu oyun nasıl atılır. Onun videosu gelecek. Ama ben like'larla getiririm. Bakalım şimdi. Nerede lan bu? Yok ya, bir şey yok ya. Azıcık. İşte arkadaşlar böyle <laughs> demiştim bir kez. Bonnie de sinirlenmiş. Bonnie çok sinirli. Chica'da pizzalarının fiyatı arttı diye çok sinirlendi bize. İkinci oyunda kafayı üşüttü. Bakın. Müzik yaptım.
Kendimi biraz fazla
Oh. Bakın. Şarkı söylüyor. Dam dam diye.
Oo, çok yetenekli bir cambaz.
Müzik, müzikçi olsaymış keşke bu.
Kadar da yüksek.
Niye müzikçi olmamış ki?
Peki ya dengesini kaybederse?
Tam müzikçilik kayıp ya.
Aa!
Bu arada kayıt bakayım, kamera fokusu yapma bak. Şu an senin ağzına.
Nazar değdirdin kadına. En azından onun ağı var.
La la la. Müzik çok hoşuma gidiyor. Anla hareket etmiyorlar ya. Neyse biz böyle geceyi bitiririz. Ha bu arada cidden bir kez Bonnie cezalı. Ceza gibi bir şey. Yine Allah belanı versin Bonnie. Bonnie'ye dikkat edin. Oyunu atabilirseniz ben size bedava atmam ama yakında göstereceğim. Ama sadece like'larla on aboneye ulaşalım. Ondan sonra yirmiye ulaşırsa yeni video. Foxy koşmasın ya. Ananı koşarsa bu. Birinci geceden dalanlara olmuş videolarda gördüm. Ha bakın Purple Guy. Aslında bakın burada bir şey var aslında. Hikaye serisine de başlayacağım. Aslında Purple Guy o makine dış iskelet algıladığı için öldü. Bonnie de Purple Guy'dan üçüncü oyunda olmadığı için öç almaya çalışıyor. Bonnie'yi Purple Guy yok etti aslında baltayla. Sonra o Purple Guy ise kostümün içine girince dış iskelet algıladı ya, o da kendi kanında boğuldu maalesef.
Bilim dünyası bununla sarsılacak.
Bizi de aslında şeye sanıyorlar, Purple Guy. Güvenliğe benziyoruz ya, ona benziyoruz ya. Güvenlik sanıyor bizi. Purple Guy saldırdıklarından saldırıyorlar.
Hayır, yapmayın.
Şu buna tıklayınca şey oluyor.
Dokunmayın. Kurumadan dokunmayın.
Ananı.
İz yapacaksınız.
Lan işe yaradı lan.
Nasıl bir yağmur anlamıyorum. İyice bozduk ekosistemi. Olacak iş değil.
Ya bu saldıracak. Bakın arkadaşlar, kesin bu saldıracak. Bak şarkı söyleyenler hep saldırıyor ya. İkinci gece oldu arkadaşlar. Buna saldırmadı gitti.
Sen bilim insanısın Ömeroğlu. Söylesene, nedir bu renkli dolunun sebebi?
Bunlar bir dolumun özelliğini taşımıyorlar. Soğuk bile değiller. Hem hava da epey açık.
Gördünüz mü?
Yani?
Yani bu bir yağış değil.
Ben de öyle diyecektim babacığım. Ama nereden geliyor bu plastik toplar?
Bunu anlamanın tek bir yolu var.
Tıka tıkla tıka.
Nedense bunun aslanla bir alakası varmış gibi geliyor.
Az siktik ya, ne geldi ya.
İşte toplar genel olarak kümelenmişler.
Ya depolama dolmuş yine arkadaşlar. Ben depolamayı yine silerim, merak etmeyin. Do- bu arada birinci oyundan sonra ikinci oyuna geçiyoruz. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Aslında ben oyunu birinci oyunu bitirmeyi düşünüyorum. Çünkü niye söyleyeyim, birinci, siz izlersiniz ya. Siz zaten sonunu biliyorsunuz. Benden daha iyisiniz.
Sabahtan beri niye top atıyorsunuz bizim eve? Yanlış anladın ablacığım. Biz bu toplar sizin evden geliyor sandık.
Bakın şeytan dedim size.
Ama siz de atmıyor sanıyorduk.
Gördünüz mü?
Biz de atmıyorsak nereden geliyor bunca renkli top?
Yüzünü görüyorsunuz mu? Ha tamam ya.
Biz önce bir doğa olayı sandık ama gökten plastik top yağmasının imkanı olmadığını düşündük sonra.
Gördünüz mü şeytanı? Üçüncü kadar kiralık katillik yaptı gerizekalı.
Top yağmurunun anladım. Durun, yanınıza geliyorum.
Saat üç şu an. Ya söyleme şu şarkıyı, beynime kazınıyor. Bak yeni müzik. Çık hareket etmiyorsun ya. Baş belası çıkar. Şu havalandırmadan gidiyor. Bonnie şeytan bu arada bu oyunda en çok bize sinirlenen Bonnie. Bizi Purple Guy onu çok fena gözünü dağıttı da ondan sinirli.
Bu kadar iyi pimpon oynadığım
Cidden ben videolarda gördüm. Purple Guy her tarafını parçalamış onun. Kolunu, bacağını, her tarafını. Onun göğsüne bir şey saplamış bıçağı. Her tarafını saplamış. Karnını deşmiş onu. Gözlerini deşmiş.
Hayır, neyi yanlış yaptığımı anlamıyorum.
Beynine saplamış.
Her seferinde topu yakalamayı başarıyorum. Ama top
İşte o yüzden Purple Guy ya sinirli, çok sinirli. İlk önce o hareket ediyor. Diye sadece
hem de iki kişiye karşı.
ses geliyor, gördünüz mü? Ananı sik.
Bu sefer oldu bu iş.
Şeytan harekete geçti bakın. Şeytan derler harekete geçer. Şu kamerayı şuraya getireyim ya.
Hı? Ben demiştim.
Nerede kaldın aslan? Turnuva bitmek üzere.
Biz daha Takımlar sensiz çok dengesiz oldu.
Ananı bir harekete geçme Chica.
Turnuvanın bugün olduğunu unutmuşum arkadaşlar.
Bakın nerede?
Ama sayenizde artık bütün mahalle biliyor.
Ananı nereye gitti bu? Arkadaşlar gittiği yeri biliyorum. Açmayın kapıyı. Bakın. Tada. Bunun, bak buraya kayıyorlar en çok bak. Gördünüz mü? Lan amıklar.
Herkes anladı çocuklar.
Ya korkuyorum.
Sen hiç merak etme Candan teyze.
İki kapıyı kapattım. Elektrik bitmek üzere. Defolun gidin şuradan. Ya ikisi kanka oldu. Beni köşeye sıkıştırdılar. Ya. Amık boynesi. Amık çikası. Gidin şuradan be. Ya bir bıktım sizden ya. Nasıl kurtulacağım be bunlardan? Arkadaşlar bu geceyi bitiremeyecekler. Ya bunlar hareket etmiyor. Dondular. Arkadaşlar bunlar bana bu geceyi bitirttirecek. Öldürttürecek bunlar beni. İnşallah amık Freddy. Ha kaydı. Ha Chica kaydı. Chica nereye gitti? Chica nereye gitti? Chica nereye gitti? Chica nereye? Çipanı kullanmaya mı gittin Chica? Aa siktik. Bakın ne yazıyor bakın. Tabelayı oraya koyacaklar. Ben gidiyorum diyecekler.
Vazgeçerim arkadaşlar.
Chica nerede? Chica nerede? Amık Chica'sı nerede?
Zaten kazanıyor hep.
Bonnie git artık lan. O zaman. Oh!
Biraz daha oynayamadık. Belki eşit bir takım kurabiliriz. Hadi gelin bu soruna bir çözüm bulalım da turnuva devam etsin.
Kesinlikle kesinlikle şuraya koyalım. Nerede?
Hayal eden düşlerim.
Nereye gitmiş amık?
Düşlerimi çizerim. Tüm zorlukları aşar.
Ananı.
Her sorunu çözerim.
Ya bir kurtulamadım ya. Arkadaşlar bitti bittik bittik bittik. İnşallah dayanırız. İnşallah altı olur.
Yapmamız gereken topların dışarı çıkmasını engellemek, öyle değil mi? O zaman biz de
Öldük. Öldük. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Öldük biz. Şimdi amık Freddy'si gelir. Sesi kısayım mı? Sessiz şu an.
Aa, o zaman biz de topu istediğimiz yere göndermekte başarısız oluruz.
Ha geldi. Ağzını sıçayım. Bunun burnuna tıklanıyor mu? Keşke tıklanma olsaydı. Düşünsenize. Çok hoş olurdu. Ya amık Freddy'si ya. Bir siktir git ya. İnşallah kazanırım. Altı olur hemen.
Birazcık. Sesi kısıyorum.
Pek işlevli olmadı.
Sizin şimdi amınızı. Oo! Oo! Oha! Allah'ım çok size teşekkür ederim. Aa, yendik çocuk arkadaşlar. İkinci geceyi çekmemi istiyorsanız söyleyin. Videoyu burada bitirmek zorundayım arkadaşlar. Çok zorlu.
Ağdan bir duvar öreceğiz.
Freddy'nin amına koyayım ben zaten.
Böylece terasımız